Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Böyle bir cüzdan da verdi annem. Şimdi arkadaşlar size içini gösteriyorum. Tarafında bir şey yok. Şimdi bu tarafını gösteriyorum. Bir saniye. Buldum. Bütün tokalar buradaymış. Bu taraftaymış yani. Bakın bir sürü tokam var. Arkadaşlar herkes diyor ki pembe toka tak, toka tak diyorlar. Ve ben de bu bunları yani takacağım. Takipçilerimi üzmemek için pembe. İki tane pembe tokam. Aşklar bir saniye ben geliyorum. Aşklar geldim arkadaşlar. Böyle bir şey aldım saçımı ortadan iki. Şimdi arkadaşlar bir bakalım ben hangi tarz yapıyorumdur. Yorumlara yazalım. Yorumlara yazın. Bu sizin ben de en hoş görülen bir tarz. Arkadaşlar hep bunu yapmamı, abla onu yap, şöyle yap, abla onu yap, böyle yap diyorsunuz. Ben de o modeli yapıyorum işte bugün. Bir saniye arkadaşlar, ben şunu şurada güzelce bağlayıp geliyorum. Ay bir saniye aşklar. Arkadaşlar topladım. Arkadaşlar part, şimdi part iki part iki yaptığımı unutmuşum. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Ben böyle bağladım. Şimdi bu tarafına geldik. Burayı da böyle tarayalım. Ay. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun arkada kalmayacak. Arkada kalan saçları alıyoruz. Şöyle bu tarafa. Şu saçları oraya, bu saçları şu tarafa alalım. Ve arkada saç. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar. Öyle. Şimdi arkadaşlar daha bu böyle olmayacak. Daha çok işimiz var. Bir saniye. Tamam arkadaşlar geldim. Şöyle iki tane cüzdandan böyle tokalar alıyorum. Çünkü arkadaşlar buralarını böyle topuza... Ah! Ben neden söyledim? Bak. Tahmin edecektiniz. Neyse arkadaşlar. İlk bu taraftan başlıyorum. Hop. Ay bir saniye. Ben çok da iyi yapamıyorum arkadaşlar bunları. Ay ay çok kötü oldu. Arkadaşlar başka bir zaman size Roblox saçı da yapacağım. Sizler için.